Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde 7. sınıf sosyal bilgiler 1. ünite 2. konu olan çevremle iletişim kurabiliyorum konusunu ele alacağız değerli arkadaşlar. Bu konumuz içerisinde bazı tanımlarımızla beraber yine bazı özelliklerden bahsedeceğiz. İlk tanımımızdan başlayalım. Etkin dinleme. Etkin dinleme nedir? İletişim kurulan kişiyi yargılamadan, sözünü kesmeden, o kişiyle göz teması kurarak, bakın burası çok önemli, göz teması kurarak anlatılmak isteneni tam ve doğru biçimde almaya denir. Evet, demek ki ne varmış etkin dinleme içerisinde arkadaşlar? Yargılamadan dinleme var, sözünü kesmeden dinleme var, göz teması kurma var ve mesajı tam ve doğru biçimde almaya çalışma var değerli arkadaşlar. Peki etkin dinleyen bir kişinin özellikleri nasıldır? Bir de buna bakalım. 1. Etkin dinleyen kişi karşısındakinin yüzüne bakar. Az önce tanımda buna biz ne dedik? Göz teması dedik değerli arkadaşlar. Konuşmacı ile göz teması kurar. Yani sadece yüzüne bakmak yetmez. Aynı zamanda da göz temasını kesintisiz bir şekilde sağlamak gerekiyor değerli arkadaşlar. Konuşulanı anladığını ifade edecek biçimde beden dilini kullanır. Yani onun konuşmalarını onaylayıcı veya katılmıyorum şeklinde hayır ifadesini verecek şekilde arkadaşlar beden dilini kullanma yine etkin dinleyen kişinin özelliklerinden biridir. Bir diğer özellik sözlü geri bildirimde bulunur. Evet, sözlü geri bildirimde nedir bunlar? Evet, anlıyorum, hı hı gibi. Bu da arkadaşlar yine karşıdaki kişiyi dinlediğimizi gösterir. Beşinciye bakıyoruz. Anlamadığı yerleri geçiştirmez. Anlamak için sorular sorar. Dolayısıyla da iyi bir dinleyici değerli arkadaşlar ne yapar? Konuyla alakalı sorular sorar. Ama konuşmacının sözünü keserek değil. Bu soru bölümünde özellikle arkadaşlar sorulabilir. Diyor ki bir öğrencinin derste öğretmene şu konuyu anlamadım demesi öğrencinin hem dersi etkin dinlediğini hem de geri bildirim verdiğini gösterir. Atalarımız ne demiştir değerli arkadaşlar? İki dinle bir konuş demiştir. Dolayısıyla da burada etkin dinlemenin önemini atalarımız vurgulamıştır diyoruz. Bir notumuz var burada. Etkili iletişim, etkili konuşma kadar etkili dinlemeye de bağlıdır. Dolayısıyla da iletişimin temeli aslında nedir arkadaşlar? Etkili dinlemedir diyoruz. İletişimde dil diyor. Şimdi dilin özelliklerine bakalım bir kere. Dil insanlar arasında anlaşmayı sağlayan en önemli unsurdur biliyorsunuz.
Düşünce dünyamız dilin sayesinde somutlaşır. Yani biz düşündüklerimizi konuşarak ifade ederiz değerli arkadaşlar. Dil toplumsal anlaşmanın bir ürünü olarak uzlaşma ortamı oluşturur. Evet, uzlaşma ne demek? İnsanlar arasında anlaşma, sıcak duyguların gelişmesini sağlamadır arkadaşlar. Uzlaşma dediğimiz bu. Çatışma da tam zıttıdır biliyorsunuz. İnsan diliyle kendini topluma kabul ettirir, diliyle çevresinden uzaklaştırır. İnsan diliyle sever, sevilir ve saygınlık kazanır. Örneğin Hazreti Ali ne demiştir değerli arkadaşlar? Söz ağızdan çıkana kadar o senin esirin, çıktıktan sonra sen onun esirisindir demiştir. Bakın burası çok önemli. Dolayısıyla da ne yapacağız? Konuştuğumuz kelimeleri düşünerek ifade edeceğiz. Önce düşüneceğiz, sonra ifade edeceğiz. Şimdi bu konumuzun en önemli başlığı arkadaşlar iletişimde ben dili ve sen dili kavramları. Bu çok karıştırılıyor ama bu dersten sonra artık karıştırmayacaksınız. Ben dili nedir, sen dili nedir? Bir kere özelliklerine bakalım. Ben dili değerli arkadaşlar olumlu bir iletişim türüdür. Mantık noktasına bunu oturttuğunuz zaman değerli arkadaşlar geri kalan özelliklerini mantıken tahmin edebilirsiniz. Ve yine sen dilini de değerli arkadaşlar olumsuz bir iletişim türü olarak bilmeniz gerekiyor. Ben dili olumlu, sen dili olumsuz bir iletişim türüdür. Diğer maddeye bakıyoruz. Konuşmalar davranışa yöneliktir ben dilinde. Evet, davranışı ön plana çıkarır. Olumsuz davranışı ön plana çıkararak onu düzeltmeyi hedefler. Ama sen dilinde konuşmalar kişiliğe yöneliktir. Yani karşı tarafı yaralayıcı sözler kullanılır değerli arkadaşlar. Kişiyi savunmaya itmez ben dili ama sen dili arkadaşlar ne yapar? Kişiyi savunmaya itebilir. Bakıyoruz yine ben diline kişi konuşmaya istekli olur. Yani karşıdaki kişiye siz güzel güzel konuşuyorsunuz ben dilinde. Dolayısıyla da sizinle konuşmaya istekli olur. Yine yakınlığı artırıcı, anlaşmazlığı azaltıcı bir özelliği vardır. Girişken bireyler ortaya çıkarır. Yani ben diliyle hitap ettiğiniz zaman mesela bir öğretmen olarak öğrencilerinize ben diliyle hitap ettiğinizde öğrenciler sizden çekinmez ve ne yapar? Kendini sizin karşınızda daha rahat ifade eder. Ama sen dili kullandığınızda, onu suçladığınızda, kişiliğini hedef aldığınızda değerli arkadaşlar ne yapar? Çekinir sizden ve kendini rahat ifade edemez. Bunu öğrenci arkadaşlarımız kendi aralarında da test edebilirler değerli arkadaşlar. Ben dili ve sen dilinin farkını buradan görebilirsiniz. Ben dilinde Empati ve duygudaşlık, yani empati dediğim şey Türkçesi duygudaşlık değerli arkadaşlar. Kendini karşı tarafın yerine koymak. Eskiler buna halden anlamak derler değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ben dilinde halden anlama söz konusudur diyoruz. Peki sen dilinde başka ne var? Alıcıya kendiyle ilgili mesajlar verir diyor. Yani karşı tarafı sürekli ön plana çıkarma söz konusudur. Sen, sen, sen diye ifade edersin sürekli. Kişi kendini kıstırılmış hisseder. Yani kendini savunma ihtiyacı duyar karşı taraf. Sen dili kullandığınız zaman ona karşı. Kişi konuşmaktan kaçınır. Karşı taraf sizinle konuşmaktan kaçınır sürekli sen dili kullandığınızda. Ve dolayısıyla da sen dili kullandığınız bireyler değerli arkadaşlar çekingen bireyler olarak ortaya çıkarlar zaman içerisinde. Toplumumuzdaki çekingen insanlara bakın, genellikle bu şekildedir. Devamlı böyle kişiliği hedef alınmıştır. Devamlı sen diliyle hitap edilmiştir onlara. O yüzden değerli arkadaşlar ne olmuştur? Zaman içerisinde çekingen bir birey haline gelmiştir. Sınıfta da bunu gözlemleyebilirsiniz. Sen dilinde empati yani duygudaşlık yoktur. Halden anlama söz konusu değildir. İki taraf da birbirinin halinden anlamaz ve iki taraf da aslında kendini birbirine karşı kapatır değerli arkadaşlar. İletişime kapatır birbirlerini, kendilerini birbirlerine karşı. Şimdi örnek verelim. Mesela ben diline örnek. Bugün seni derste görmeyince meraklandım diyor bakın. Şuradaki özellikleri buraya uyguladığımızda bunun bir ben dili ifadesi olduğunu görüyoruz. Peki diğerine bakalım. Bugün yine derste yoktun. Sen yoktun diyor bakın. Dolayısıyla sen diye hitap ediyor bakın. Karşı tarafı ön plana çıkarıyor. Diğerine bakıyoruz. Derslerine yeterince çalışmamana üzülüyorum. Burada ne diyor bakın? Derslerine hiç çalışmıyorsun. Bakın. Odanı sürekli dağınık bıraktığın için üzülüyorum. Diğerine bakıyoruz. Ne kadar da sorumsuzsun. Odanı sürekli dağınık bırakıyorsun. Şimdi burada arkadaşlar kendi duygularını ön plana çıkarıp karşı tarafın olumsuz davranışını ortadan kaldırmaya irade gösteriyor kişi, iletişim kuran kişi. Ama burada sen dili var. Sen dilinde de arkadaşlar karşı tarafı sürekli ne var? Bir suçlama söz konusu var. Empati kurmama söz konusu var. O yüzden arkadaşlar burada iletişim açısından düşünecek olursak ben dili iletişim için tercih edilmesi gereken bir dildir. Sen dilini asla tercih etmemeliyiz diyoruz.
Şimdi arkadaşlar son başlığımız var burada. İletişimde çatışma ve uzlaşma kavramları. Biliyorsunuz iletişim sırasında farklı sebeplerden dolayı çatışmalar yaşayabiliriz. Çatışma çoğunlukla insanların birbirlerini dinlememeleri ya da yanlış anlamalarından kaynaklanır. Çatışma sonunda kişilerde olumsuz duygular oluşur değerli arkadaşlar. Çatışmanın çözüm yolu ise uzlaşmadır. Şimdi bakıyoruz çatışmayı çözme davranışları nasıldır? Bir kere ya kaçınma vardır ya yıkıcı bir tepki gösterme vardır. Çatışma karşısında ya da olumsuz durum karşısında yapıcı ya da yapıcı tepkiler gösterme vardır. Biz bunlardan hangilerini tercih edeceğiz? Önce bir inceleyelim değerli arkadaşlar. Ondan sonra buna kendimiz karar verelim açıklamalara göre. Şimdi kaçınma davranışına baktığımız zaman arkadaşlar bu davranışı gösterenler ilişkilerinde küsme, görmezden gelme, sorundan kaçma ya da sorun yokmuş gibi davranma tepkileri gösterirler. Dolayısıyla da burada aslında olumsuz davranışın devam etmesine neden oluyoruz biz burada kaçınarak. Şimdi diğerine bakıyoruz. Bu davranışı gösterenler ilişkilerinde birbirlerini tehdit etme, vurma, küfretme, saldırgan davranışlar sergileme, şikayet etme ve dedikodu yapma gibi yıkıcı tepkiler gösterirler diyor. Dolayısıyla da burada aslında yine olumsuz davranışın devam etmesine neden oluyoruz arkadaşlar. Burada iletişimde kaçınma, yani daha doğrusu çatışmayı çözme davranışlarından kaçınma veya yıkıcı tepkiler göstermeyi biz tercih etmeyeceğiz değerli arkadaşlar. Diğerine bakıyoruz. Bu davranışı gösterenler ilişkilerinde konuşma, birbirlerinin isteklerini anlamaya çalışma, empati kurma ve ortak sorunlarını her iki tarafın yararına çözme tepkileri gösterirler diyoruz. Dolayısıyla da burada olumsuz davranışı çözmeye yönelik bir irade söz konusu. O yüzden arkadaşlar iletişimde biz ne yapacağız? Yapıcı tepkileri tercih edeceğiz diyoruz. Değerli arkadaşlar ikinci konumuz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.